Sont remplis, le jour se lève, sans faire de bruit, dans l'aventurie, parfum du midi, je fais la trêve aujourd'hui.
Merhaba Bizim Rotamız programı izleyenlere, programımıza kaldığımız yerden İzmit'ten devam ediyoruz. Yanımızda Hunza Kamp'ın kurucusu Tuğba Ciğerdelen bulunuyor. Merhabalar Tuğba Hanım.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Je fais la trêve aujourd'hui.
Merhaba Bizim Rotamız programı izleyenlere, programımıza kaldığımız yerden İzmit'ten devam ediyoruz. Yanımızda Hunza Kamp'ın kurucusu Tuğba Ciğerdelen bulunuyor. Merhabalar Tuğba Hanım.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz. Hoş bulduk. Öncelikle çok güzel bir yerimiz var. Tabii izleyenlerimiz gördükçe anlayacaklardır.
Evet.
Çok da güzel ve değişik bir ismimiz var. Hunza Kamp. Hunza ismi nereden geliyor?
Evet.
Nereden aklınıza geldi böyle bir isim koymak?
Hunza Türkleri dünyanın en sağlıklı kabilesi. Guinness Rekorlar kitabına da geçmiş olan bir kabiledir. İnsanlar 190 yaşına kadar yaşıyorlar. Kadınlar 90 yaşına doğurma özelliğine sahipler. Ve bu kabile Türk ve Müslümanlar.
Çok güzel bir yerimiz var. Tabii izleyenlerimiz gördükçe anlayacaklardır.
Evet.
Çok da güzel ve değişik bir ismimiz var. Hunza Kamp. Hunza ismi nereden geliyor?
Evet.
Nereden aklınıza geldi böyle bir isim koymak?
Hunza Türkleri dünyanın en sağlıklı kabilesi. Guinness Rekorlar kitabına da geçmiş olan bir kabiledir. İnsanlar 190 yaşına kadar yaşıyorlar. Kadınlar 90 yaşına doğurma özelliğine sahipler. Ve bu kabile Türk ve Müslümanlar. Adımız da buradan geliyor.
Ne kadar? Yani siz buradan esinlenerek dediniz ki tam da çok da güzel bir merkez kurduk. Bari ismi de en azından uysun.
Evet.
Çok da güzel uymuş, çok da güzel olmuş yani.
Biz de insanların ömürlerine, sağlıklarına biraz daha dokunup onları daha mutlu yaşamaya itmeyi istiyoruz.
Ne kadar güzel. O zaman biraz da kampımızdan bahseder miyiz? Buradaki çalışmalarımız, faaliyetlerimiz tam olarak nelerdir Tuğba Hanım?
Hunza Kamp sağlıklı yaşam kampıdır.
Evet.
Hunza Kamp'ta her şey mevcut. Hunza Kamp'ta pilates yapabilirsiniz. Hunza Kamp'ta dinlenip kitap okuyabilirsiniz. Hunza Kamp'ta zayıflayabilirsiniz. Bizim en büyük özelliğimiz İzmit'te olmayan hipoksi aletlerimizi İzmit'e getirmekti.
Evet.
Biz İzmit'te 4 günde bir beden, bir ayda 2 beden zayıflatabiliyoruz.
Evet.
Kilo verme odaklı çalışıyoruz ve kilo verirken adımızı da Hunza Türklerinden aldığımız için sağlığımızdan ödün vermiyoruz.
Evet.
Hiçbir zaman insanların sağlığıyla oynamıyoruz. İnsanları spora ve doğru beslenmeye itiyoruz. Çünkü bizim kurumumuzda, Hunza'da diyetisyenimiz, spor hocalarımız, yoga hocalarımız ve danışman doktorlarımız mevcut.
Psikologlarımız da var değil mi aynı şekilde?
Psikologumuz da mevcut ama psikoloğumuzu gerektiği zaman kişi tercih ettiğinde Dışarıdan istiyoruz ve gelip bize yardımcı destek olabiliyorlar.
İhtiyaç duyulduğunda. Peki bir örnek vermek istiyorum. Diyelim ki ben bu kampınıza başlamak istiyorum.
Tabii ki.
Geldim, sizden bilgi almak istiyorum. Beni nasıl yönlendiriyorsunuz? Neye nasıl ihtiyacım oldu, nasıl anlıyorsunuz? Yani bu konuda da biraz izleyenlerimize bilgi verirseniz en azından gelmek isteyenler olursa daha bilinçli bir şekilde gelmiş olurlar.
Evet. <laughs>
Buyurun Tuğba Hanım.
Şimdi bize geldiğiniz zaman bizim yatılı konseptimiz de var. 5 günlük ve 10 günlük kamplarımız mevcut.
Çok güzel.
Bu kamplara geleceğiniz zaman ya da herhangi bir günlük spor alanında, yani pilates yapmak istiyorsunuz, pilatese gelmek istiyorsunuz ya da kardiyo çalışmak istiyorsunuz, kardiyoya gelmek istiyorsunuz ya da hipoksiye gelip kilo vermek istiyorsunuz. Şimdi bizim bir ekibimiz var. Ekibimiz sizinle önce sizin vücudunuzun neye ihtiyacı olduğunu tartışıyor. Sizden bir takım tahliller istiyoruz. O tahlilleri bize getiriyorsunuz.
Hı hı.
Herhangi istediğiniz bir yerde yaptırabilirsiniz. Bu pilatese başlamak için de aynı şey geçerli.
Tabii ki.
Çünkü her zaman diyoruz ki sağlık, sağlık, sağlık. Her şeyden önce sağlık diyoruz.
Evet.
O yaptırdığınız tahlilleri bize getiriyorsunuz. O tahlilleri ekibimiz, diyetisyenimiz, spor hocamız ve danışman hekimimiz oturuyorlar, inceliyorlar. Bakıyorlar ki sizin vücudunuzda işte diyetisyenimiz diyor ki sizin şeker oranınız, işte ne ilaçlar kullandığınızı, ne oranda olduğunuzu, vücut analizlerinizi yapıyor.
Oranlarınız, evet. Hı hı. Hı hı.
Sizin vücudunuzun neye ihtiyacı olduğunu ve sizin yaşam tarzınıza uygun ne yapabilirsiniz kısmınızı değerlendiriyor.
Hı hı.
Sonra spor hocamız aynı toplantı yapılırken o da orada olduğu için sizin ne işte postür analizi yapıyor, sizin vücudunuzun neye ihtiyacı var, nerenizde ne var, dizinizde mi ağrı var, belinizde mi ağrı var ve size özel, kişiye özel bir program çıkartıyoruz biz.
Hı hı. Evet.
Çok zorlandığımız dönemlerde biz danışman doktorumuza hemen arıyoruz. Diyoruz ki böyle böyle bir hastamız var. Mesela sizin kalp hastalığınız ya da şeker hastalığınız var ve biz bu işin içinden çıkamayız.
Evet.
Bu iş bizim boyumuzu aşar çünkü doktorluk bir durum.
Hı hı. Tabii ki.
Hemen danışman doktorumuzu arıyoruz ve kişiyi ona göre doğru yerlere yönlendirip onun sağlığına nasıl hizmet edebiliriz kısmına geliyoruz.
Ama çok güzel bir şey.
Oldu ki hiçbir sıkıntımız yok. Geldiniz, bütün her şeyimiz tamam. Spora başlayacaksınız. Diyetisyenimiz, spor hocamız sizinle oturdular, konuştular, analizlerinizi yaptılar, vücut analizinizi yaptılar, postür analizinizi yaptılar ve sizinle derse başlıyorlar. Burada sistem randevulu bir sistemdir. Kişiye özel çalışıyoruz. Sizin saatinizde spor salonumuza başka hiç kimseyi almıyoruz.
Çok güzel.
Birebir ders yapıyoruz. En fazla grup dersimiz iki kişi, iki arkadaş oluyor. İki kişiyle ilgileniyoruz. Çünkü spor yaparken insanların sakatlanmaları O kaçınılmaz bir şey.
Evet.
Gittiğimiz spor salonlarına gidiyorsunuz ve spor hocası başınıza geliyor, size anlatıyor anlatıyor, gidiyor. Sonra bir daha yanınıza uğramıyor ve siz bildiğiniz gibi spor yapıyorsunuz.
Evet.
Bu sefer dizlerinizde, belinizde, kolunuzda, belki fark etmediğiniz birçok yerinize zarar verme imkanınız olabiliyor ki özellikle pilates yaparken.
Hı hı. Tendon sakatlanmaları bile olabiliyor.
Tabii ki kas kopmalarına bile sebep olabiliyor.
Onlar da çok sıkıntı.
Koşarken bile bunu yapabilirsiniz. Koşu bandında bilinçsizce koşarken bile bunu yapabilirsiniz.
Tabii ki.
Ama biz insanları yalnız bırakmıyoruz. Biz sizlere doğru pozisyonları, doğru hareketleri göstererek size yardımcı oluyoruz.
Birebir ilgileniyorsunuz.
Birebir ilgileniyoruz.
Ne kadar güzel.
Özel hizmet veriyoruz.
Evet.
Yatılı misafirlerimize de onlarla çok daha özel bir programımız oluyor. Onlar bizim başımızın tacı, buranın sahibi oluyorlar aslında.
Ne güzel. <laughs> Aslında çok da güzel bir yeriniz var, ev gibi.
O 5 günlük ve 10 günlük.
Kendi evinde hissediyormuş gibi, yani muhteşem bir atmosfer var.
Ay çok teşekkür ederiz.
Ekibiniz de öyle, siz de öylesiniz tabii ki.
Çok teşekkür ederiz.
Burada çok büyük etkisi olur. Yani insanın kendi motivasyonunu arttırmasını sağlar, daha hızlı sonuç almasını sağlar. Hani hem bir anda evindeymişim gibi ya da tatil yapıyormuşum gibi hisseder, hem de aynı zamanda sağlıklı bir şekilde yaşamını sürdürmek için çok güzel bir yer.
Aynen öyle. Bir de bize geldiklerinde bir tane üyemiz vardı. Almanya'dan bize gelmişti ve 20 günlük bir süreçte bizimle kaldı.
Hı hı. Evet.
Biz 20 günde kendisine 12 kilo verdirttik.
Maşallah bayağı da iyiymiş.
Ama sağlıklı bir şekilde verdirttik.
Şekilde vermek çok önemli.
Yani onun vücudunla, vücut dengesinde oynamadık ya da ona zararlı şeyler yapmadık. Bütün yemeklerini yedirdik. Aç bırakmadık. Her şeyden önce aç bırakmadık. Yemeklerini yedirdik. Sağlıklı beslenmeyi öğrettik. Gelen kişinin şöyle bir handikapı vardı. Akşamları evden çıkıp çocukları uyuttuktan sonra arabasının kenarına cipsleri, kolaları, yan koltuğuna çikolataları doldurup geziyordu.
Evet.
Biz buna bağımlılık adı veriyoruz.
Evet.
Bu tarz bağımlılıkları olan bir hanımefendiydi ve biz bunu ondan vazgeçirttik. Çünkü bizden gittikten sonra da kendisini takip ettik, aradık, nasılsınız diye sorduk.
Hı hı, o çok önemli.
Size öğrettiklerimizi, yaşamınızın kalitesini düşürmüyor musunuz değil mi diye sürekli taciz ederek, sürekli onu böyle bir arayarak, sorarak yaşamını düzene sokmasını, bizden gittikten sonra da hayatını düzene sokmasını sağladık.
Yani kısacası yaşam kalitesini arttırmasına yardımcı oluyorsunuz.
Evet.
Hem buraya kişi dediğiniz gibi tek kişi gelebiliyorlar ya da bazen işte acaba başlasam mı karar veremeyip böyle bir arkadaşıyla, çok yakın arkadaşları olabiliyor, ailesinden biri olabiliyor.
Evet.
Dediğiniz gibi iki kişi de alabiliyoruz. Hem burada konaklayabiliyorlar hem biraz da tatil yapıp aynı zamanda sağlıklı bir şekilde yaşam kalitemizi arttırarak sağlıklı bir şekilde ilerlememizi sağlıyorsunuz.
Aynen öyle.
Çok güzel. Peki ne kadar önceden sizinle iletişim kuraraktan işte bu tür randevuları alıp ona göre hani başlayabiliyorlar? Çünkü hem Türkiye'nin her yerinden hem Avrupa'dan sizi izleyenlerimiz var.
Genelde Avrupa'dan zaten müşterilerimiz bize çok talep ediyorlar.
Çok talep geliyordur.
Çünkü <laughs> teşekkür ederiz, sağ olun.
Tavsiye de ediyorum. Muhteşem bir yer çünkü.
Çünkü buraya geldiklerinde biz şu an İzmit Kocaeli bölgesindeyiz.
Hı
Ve burası muazzam güzel çevresi olan, denizi, ormanı, yürüyüş parkurları, insan doğayla iç içe yaşayan ve organik beslenmeye yönelik bir yer aslında.
Çok sessiz, sakin. Evet. Zaten siz de aynı şekilde organik şeyler yapıyormuşsunuz.
Gelen kişi, evet biz organik, biz gelen müşterilerimizin, yatılı müşterilerimizin yemeklerini de verdiğimiz için, kendimiz hazırladığımız için ve köyde yaşadığımız için aslında Derbentimiz var, modern köylerimiz var, Maşukiyemiz var.
Mutfağınızda gördük. <laughs> Çok da lezzetli. Evet. Evet. Modern köy diyebiliriz biraz. <laughs>
Bu tarz yerlerde hayvancılık ve tarım devam ettiği için oralardan temin ediyoruz biz bunları.
Organik, tamamen katkı maddesi olmayan.
Tamamen organik, hani fabrikalardan uzakta. Şimdi organik kavramı da aslında günümüzde çok tartışılan bir konu.
Evet. Tamam, doğal diyelim. Tamam, doğal diyelim.
Doğal, evet, tamamen doğal beslenmelerini sağlıyoruz ve onları etrafı, çevreyi gezdirdiğimiz zaman da buraya aşık oluyorlar ve tekrar bize geliyorlar.
Organik değil, tamam.
Çünkü biz sadece alıp gün boyunca burada koştur koştur, haldır haldır spor yaptırıp hipoksiye sokup kilo verdirtmiyoruz.
Evet. Değil, evet.
Onun ruhuna iyi gelecek olan şeyleri de yapıyoruz. Nefes terapilerini dışarıda yaptırıyoruz.
Zaten biz bu şu anda yapabiliyoruz mesela sizinle konuşurken.
Götürüyoruz ormanlık. <laughs>
Bir de sizin buranın gerçekten yeriniz çok güzel ama ekip olarak da enerjiniz çok güzel.
Çok teşekkür ederiz.
Yani sizin öyle, yani gelen insan acaba gelsem mi gelmesem mi başlasam mı, hep bir tereddüt vardır. Hep bir pazartesi sendromu vardır ya hepimizde.
Kesinlikle.
Burada öyle bir şey olmaz. Zaten biz bile kapıdan içeri girerken çok huzurlu bir atmosfer alıyorsun, görüyorsun, hissediyorsun. Bir de içeride bunları yaptıktan sonra profesyonel kişilerin tabii ki önderliğinde olduğu zaman güzel, güler yüzlü muhteşem bir ekip var. İnsanlar hem daha güzel bir sonuç almak isterler hem daha sağlıklı yaşam kalitesini arttırmak isterler.
Valla sizlerden bunları duymak çok beni keyiflendiriyor.
<laughs> Tabii görmemiz daha iyi.
Çok mutlu oluyorum.
Biz kendimiz gördüğümüz için tabii gelenler de bunu mutlaka, izleyenler de mutlaka fark edeceklerdir.
<laughs> Fark ediyorlar. Gelen konuklarımız, müşterilerimiz, arkadaşlarımız, dostlarımız geldiğinde şu kapıdan içeri girdiği andan itibaren buradaki huzuru ve mutluluğu hissedebiliyor.
Evet. Kim olursa olsun. Evet. Evet.
Bizlerle yaşamaya başladıktan sonra, yani ister pilatese gelsin, ister yatılı gelsin, hiç fark etmiyor. Bizlerle yaşamaya başladıktan sonra eline kitabını alıp şu yukarıda dinlenmeye çıkıp bir saat kitabımı okuyabilir miyim diyor.
Evet, gerçekten çok güzel bir yeriniz var. Evet.
Bir tane müşterimiz yabancı dil kursu alıyor, bizim mekanımızı kullanıyor.
Evet.
Çünkü biz kapılarımızı sonuna kadar üyelerimize açıyoruz.
Ne kadar güzel.
Onlara o elimizden geldiği kadar destek olmak için uğraşıyoruz. Ve bizlerden keyif alsınlar, huzur bulsunlar, hayatın gürültüsünden, şehrin gürültüsünden birazcık kaçsınlar ve kendilerini dinlesinler istiyoruz.
Hı hı. Yani hem tatil hem de sağlıklı yaşam diyebiliriz kısacası.
Evet, hem tatil, hepsi bir arada.
Hepsini bir arada, değil mi?
Hem aç kalmıyorlar.
Evet.
Çünkü kilo ve şimdi kilo çok sağlıklı besleniyorlar.
Sağlıklı beslenmek önemli burada. Yani yememek değil aslında.
Aynen öyle. Sağlıklı besleniyorlar, hareket ediyorlar, doğayla buluşuyorlar, ruhlarını temizliyorlar, bedenlerini temizliyorlar ve fazla kilolarından kurtuluyorlar. Ve bunları zevkle yapıyorlar.
Tamamen kötü, işte negatif şeylerden arındırıyoruz kendimizi.
Aynen öyle. Yaparken acı çekmiyorlar. <laughs>
Evet, çok güzel. Aslında bir nevi terapi yapıyorsunuz ama bunu yaparken de hem vücudumuzdaki bütün kötü, kötü olumsuz şeyleri, negatif şeyleri tabii ki vücudumuzdan atıyoruz.
Evet.
Doğayla iç içe, tabii muhteşem bir ekiple güzel sonuçları aldığımız zaman da o zaman, değil mi?
Evet, önce kendimizle barışıyoruz. Ondan sonra ekibim, çok sağlam bir ekibim var.
Evet, onu görebiliyoruz.
Muazzam güzel, evet, hepsi enerjik ve inanılmaz bilinçli.
Hepsi enerjik, genç,
Hepsi okumuş, herkes kendi alanında başarılı olan insanlarla, profesyonel insanlarla çalışıyorum.
profesyonel bir ekip.
Bu da beni çok mutlu ediyor. Çünkü gelen herkes ekibimi ve beni tanıdıktan sonra bize teşekkür için tekrar geliyor.
Zaten bunu ben de dipnot olarak belirtiyorum. Mutlaka en azından televizyonda izleseler bile fikir almak için. Çünkü İstanbul'da çok uzak değilsiniz. Tabii ki çok yakınsınız.
Çok yakınız.
Gezmeye bile geldiklerinde en azından buradan geçerken böyle düşünceleri olan varsa bence gelip sizinle bir sohbet edip hem de kampımızı gördükten sonra tabii de ekranlarda izledikten sonra daha çok iyi kararlar alacaklarını düşünüyorum.
Tabii ki çok mutlu oluruz.
Ama mutlaka çıkın çıkın gelin diyoruz ya.
<laughs> Seda Sayan gibi çıkın çıkın gelin.
<laughs> Gelin. <laughs> Çıkın çıkın gelin oldu ama gerçekten çok güzel bir atmosfer var. Son olarak izleyenlerimize neler söylemek istersiniz? Buyurun alalım Tuğba Hanım sizden.
Eğer kendinizi yenilemek istiyorsanız, fazla kilolarınızdan kurtulmak istiyorsanız, hep bugüne kadar yanlış yerlerde gezip sinirleriniz bozulduysa, <laughs> mutsuzsanız bize gelip mutlu olabilirsiniz.
Muhteşem bir ekibimiz burada. Evet, çok teşekkür ediyoruz programımıza enerjinizle renk kattığınız için.
Biz teşekkür ederiz bizleri tercih ettiğiniz için.
Çok teşekkürler. Evet sevgili izleyenler, bugün sizlere İzmit'te bulunan Hunza Kamp'tan seslendik.